Birilerini darp etmek için arabadan inenlerin ehliyetini iptal edecekler. Şimdi bak, sen Yecüc ve Mecüc vasfıyla kuvve-i gadabiyesinin, şehvetinin esiri olmuş bir varlığı ne yapıyorsun? Arabadan indirtmemek için ceza sistemi kuruyorsun. Çünkü bu istibdat harici onu sen artık kontrol edemezsin. Bütün EDS'ler, bütün radarlar, işte bütün sistemlerin hepsi istibdadın ifadesidir. Çünkü sen eğer sistemi doğru inşa edemezsen o inşa edemediğin sistem içerisinde İslamiyet ve imanla kendini eğitmemiş varlıkların toplum içerisindeki taşkınlıklarını, azgınlıklarını, tecavüzlerini engelleyemezsin. Ya herkesin kalbine, nefsine, aklına İDS yani imani denetleme sistemini kuracaksın. Gençlere mesela kuracaksın bu sistemi. Diyecek ki hükümetin hafiyeleri gerçi beni görmüyorlar. Fakat cehennem gibi bir hapsi münferidi olan bir zatın melekleri beni görüyorlar ve her hareketimi kaydediyorlar diye sistemi inşa edeceksin. Herkesin kalbine manevi bir yasakçıyı bırakacaksın. Toplumu rahatlatacaksın. Bunu yapamazsan, ki yapamıyorsun. Sistemin buna müsaade etmiyor. Etmesinin de imkanı yok. Vermiş olduğun eğitim zaten azgın ve canavar bir nesil yetiştiriyor. Bir de bunun üzerine Deccalizm ve Süfyanizmin de yapmış olduğu manevi tahribatla ortaya Yecüc ve Mecüc türediğinde yapacağın yegane şey istibdat olur. Kanunlarla, baskılarla durdurmak zorundasın.